Neresine kıl atmış abi onu?
Şuraya. Şöyle koymuş, böyle 6-7 tane kılı şöyle şuraya koymuş. Şöyle bak şuraya. Şöyle çekmiş çekmiş. Tak tak koymuş. 4 numarada vatandaş oturuyor. Sonrasında işte çorbayı sipariş verdi. Bir ezogelin sipariş verdi. Kasaya geldi. Ben dedi çorbanın dedi yarısını içtim dedi. Yarı parasını mı alırsın, tamını mı alırsın bilemem dedi. Dedim ki abi yani tam söylediysen tamını alırız. Sonra git de dedi bir çorbana bak bakalım dedi. Gittik çorbaya baktık. Dedi ki bir baktık çorbanın yanında kıllar var. Lan bu nedir ne değildir diye bir bakalım dedik. Soruyorum ona, diyorum ki bak bunları sen mi yaptın, sen mi koydun? Hani bu çünkü olma mümkünatı yok. Sonrasında kamera ben yok dedi, istersen 10 çorba parası al işte ben dedi çorbanın parasında değilim vesaire. Kamerayı bir açtık ki baktık buradan böyle kılları koparıp koparıp atıyor. Sonrasında da koymuş oraya. Sonrasında tabii ücretini aldık vesaire gönderdik. Yapacak da bir şey yok yani. Yok, göndermedik. Çünkü o sonrasında zaten kamera kayıtları çıkarken şey yaptı. Tamam dedi ben koy, ben emin olmak için. Yani emin görmem lazım çünkü onu ilk defa böyle bir şeyle al çık buradan kopartıp kopartıp oraya koyuyor. 100 lira, 100 lira yani 100 liralık çorba parası yani başka da bir şey yok. Vatandaşa ne diyeceğiz? Yani vatandaş psikolojik rahatsız olduğunu düşündük, yok. Normal normal sohbet ediyor. Alkollü de sandık, o da değil. Zaten Ramazan, alkollüyü zaten almayız. Ama normal kamera kaydı çıktıktan sonra kabul etti. Yani dedi ki ben dedi koydum, tamam. Niye koydun diyoruz. Söylemiyor. Niye koydun söylemiyor. Baktık bir daha gitti. Tabii yoksa dükkanımız lekelenecekti işte. Açıklayamazdık ki yani ben koymadım dese ne diyeceksin? Şimdi hepsi gözüküyor zaten. Teker teker aldığı gözüküyor. Bak şimdi şu an bak aldı koydu bir tane. Bak etrafa bakıyor şimdi. Ekmeği alacak. Bak şu an alıyor. Bak bir tane aldı koydu bak. Gördün mü? Kenara koydu. Devamında tabii tekrar devam ediyor bak. Alıyor şimdi. Aldı, tekrar koydu.
Çorbanın içine de atmıyor.
Yok, kenara atıyor. Çorbanın içine atsa yapıyor. Yani çorbanın içine kıl atıyor. Yani koparıp koparıp atıyor. Bir de şurası komple kıpkırmızıydı. Biz oradan anladık zaten işi.